Autonomy is an illusion.
Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Bugün sizlerle beraber joystick'in önemini, ayarlarını ve joystick nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Kesinlikle videoyu geçerek izlemeyin çünkü biliyorsunuz joystick çok önemli oyun içinde. Bütün ince ayrıntılarına kadar sizlere göstereceğim. Hemen uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ben kendi ayarlarımı göstereyim önce. Ondan sonra siz nasıl özelleştirebilirsiniz kendi ayarlarınızı ondan bahsedeyim. Benim ayarlarım tamamen saydam, tam 50'de. Normalde ben 70'te kullanıyorum ama bu sıralar böyle bir 50'ye alışmaya çalışıyorum. 50'nin avantajı çok küçük olduğu için daha ben seri hareketler yapabiliyorum. Zaten tabletin ekranı geniş. Hani telefonda siz biraz daha geniş kullanabilirsiniz. 70'te kullanıyorum. Bence 70'te benim işimi görüyor ama 71 ile 72 arasında da farklar oluşuyor. Bu tamamen sizin alıştırmanıza bağlı kendinize. Yani demem o ki aslında arkadaşlar kendiniz özelleştirin. Kimsenin joystick ayarlarını kullanmayın çünkü parmağa göre, parmak boyutuna göre, cihaz boyutuna göre özellikle çok değişkenlik gösteriyor bu joystick meselesi. Çok illet bir şey. Tutturamazsan oynayamıyorsun. Tutturursan deli gibi oynuyorsun. Öyle bir şey. Onun için kendiniz ayarlayın. Gelin burada eğitime girin. Kendiniz böyle sağa sola yapa yapa mesela alıştırın kendinizi. Ben rush'a çıkarken hani bu şekilde çıkıyorum mesela. Çıkan adama direkt bir anda sıkabiliyorum. Hani yapmasam da sıkabiliyorum ama dümdüz şöyle koşmak yerine sağa sola yapıyorum ki rakibin beyni karışıyor. Hani mesela sola koşarken bir anda sağa çekilip vuruyorum adamı. Adam o sıra sola eğim alırken sağa dönemiyor. Rakip karşısındayken peki hani diyelim ki joystick'inizi oturttunuz. Artık 50'ye 60'a rakip karşısında joystick yapmaya alıştınız. Nasıl kullanacaksınız? Çoğu zaman şey oluyor arkadaşlar. Mesela parmağınızı böyle şu şekil ileri geri ileri geri hızlı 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 yapıyorsunuz şöyle. Bu hiçbir işinize yaramıyor. Ben bundan bahsedeyim öncelikle. Arkadaşlar hızlı hızlı yaptığınız zaman rakibin karşısında böyle aynı şu şekil duruyor gibi oluyorsunuz. Sadece eğil kalk yaparsanız eğilip kalkıyorsunuz, bu kadar. Ama yarım saniye sağa yarım saniye sola yaptığınız zaman çok hızlı bir görünüm elde ediyorsunuz. Yani daha yavaş gözükebilir ama bu şekil yaptığınızda emin olun daha hızlı joystick yapıyorsunuz. Artık kararını siz verirsiniz ama benim tercihim yarım saniye sağa yarım saniye sola ve önemli bir konu daha var. O da şöyle, nasıl göstereyim şimdi size. Ben şimdilik şunu büyük yapıyorum. 250'ye çektim daha rahat görmeniz için. Bakın arkadaşlar, sağda ve solda oklarımız var. Gördünüz onları. Kesinlikle sağ üst çapraza ve sol üst çapraza joystick yapmıyoruz fight'tayken. Şu şekilde yapmıyoruz mesela. Neden? Bunun nedenini anlatayım size. Hem sağa sola daha iyi dönemezsiniz hem de rakibe karşı sıkarken onun üstüne üstüne gide gide sıkarsınız. Ama tam sağ sol okların üstüne yarımşar saniye yaparsanız Hem yerinize sabit durup joystick yapmış olursunuz hem de rakibe aim'inizi daha kolay tutturabilirsiniz. Yaklaşmadan, daha dibine girmeden, uzak mesafeden kafadayken aim'iniz her türlü vurabilirsiniz. Bir şey söyleyeyim, 250 yaptım da bu ne garip bir şey oldu. Ben böyle oynarım ha. Vallahi oynarım. Neyse ya, boyutu falan önemli değil arkadaşlar. Tamamen siz nasıl alıştınız, nasıl alışırsınız o önemli. Hani benim tercihim yine küçükten yana. Ben içine şunu bir 70'e çekeyim de. Arkadaşlar şimdi dilerseniz hemen bir ambar geçelim. Neleri daha iyi yapmamız lazım. Mesela sağ üstte çektiğinde daha ileri doğru gidiyorsun, aim tutturamazsın falan demiştim. Onları bir test edelim. Hemen geçelim. Bir de ambarda nasıl oluyormuş onları görelim. Arkadaşlar ambara girdik. Şimdi gösteriyorum. Yarım saniye sağa, yarım saniye sola dedik. Aynı bu şekilde. Bakalım rakip gözünden nasıl gözüküyor. Bir de bunun yanı sıra eğil kalk yaparsanız daha da etkili olacaktır. Özel kodu unutmayın. Her zaman aklınıza kalsın. Yarım saniye sağa, yarım saniye sola. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman aim'iniz kafada olsun. Joystick'i de bu şekilde kullandığınızda isterseniz 250'de isterseniz 50 boyutlarında kullanın. Benim söylediğim kodu aklınızda çıkarmayın. Yarım sağa yarım sola, bu her zaman aklınıza kalsın. Bunu yaptığınız zaman rakibin zaten size vurma olasılığı da bir o kadar düşecektir.
Killing spree for the blue.
Şimdi Emir'le isterseniz normal bir vs atalım. Emir de bu arada mükemmel bir oyuncudur. Hemen bir VS'ye geçelim.
Expired! Cover me!
İşte joystick'in önemi, çocuk mermi atamadan full VS gitti. Gel lan buraya.
Enemy down!
Deli oynuyorum ha.
Is in the lead. Killing spree for the blue team!
Mesela bakın sabit duruyorum ama sürekli sağa sola gidiyorum.
Reloading!
İleri bir şekilde sağa sola yapmıyorum.
Clear!
Abi ben bu joystick'i yapıyor muyum ne ya? Harbi ben bir şey söyleyeyim, ben yapıyorum bu joystick'i.
No mercy!
İnce pik arkadaşlar. İnce pik içinde bir video. Gerçi ambar videosu çektim. Onu da izlemediyseniz hemen şurada yukarıdan kartlardan bir yerden izleyin. Bak o da ince pik atıyor. O da ince pik atıyor. Emir bu arada harbiden çok deli oyuncu. Sadece sabahın körü, hatta sabah saat kaç? Saat daha 8. Yani bu saatlerde çocuk daha yeni girdi oyuna. Çok normal böyle oynaması. Bak bak o da iyi vuruyor. O da iyi vuruyor. O da iyi geri çık yapıyor. O da joystick'i yapıyor. Benden öğrenmiş bir şeyler. Helal. Uy, ben çok sağlam vurdum ama o da bir o kadar sağlam vurdu. Helal olsun çocuğa. Emir neler ya. Bak mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi hem joystick yapıyorum hem eğil kalk yapıyorum.
Expired! Cover the red team doesn't have a lot of time left.
Bunun sonucunda oy maşallah Emir sakin ol kardeşim benim, neler yapıyorsun. Bunun sonucunda mermiyi de dodge'luyorum. Yani sıktığım mermilerin %90'ı falan bana gelmiyor. Bayağı mermileri sıyırıyor beni. Bu yaptığım çok büyük hata mesela. Oradan çıkılmaz abi. Hiçbir VS'de oradan çıkmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Joystick'in önemini ve nasıl hızlandırıldığını umarım anlamışsınızdır. Bu video umarım sizlere hem keyif vermiştir hem de sizi bir nebze de olsa bilgilendirmiştir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zili de açarsanız inanılmaz mutlu olurum. Çünkü bu beni çok büyük destekliyor. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu olun. Bay bay.
Yeah. Yeah.